İnternette binlerce uygulama var ve bu binlerce uygulamanın da yüzlercesi aynı işlevi yapıyor. Mesela Window Manager. Bir sürü Window Manager var. Ya da Apple'da MacBook'larınızdaki notch'u yani çentiği dinamik bir şekilde yapan uygulama. Yüzlerce var. Deneme yanılma yöntemiyle de hangisi iyi öğrenmeniz lazım. Tabii içerik üreticilerinde yani bizlerin de burada şöyle bir sorumluluğu var. Size bu uygulamaları göstermek ve tanıtmak. O zaman hadi gelin size Mac'inizi baştan yaratacak on uygulamanın birincisiyle başlayalım. İlk uygulamamız Raycasting. Raycasting uygulaması Mac'in Spotlight'ındaki eksikleri tamamlayan bir uygulama. Direkt Shift Space'e bastığımda uygulama açılıyor ve istediğimi aratabiliyorum. Bir uygulama açacaksam onu aratabiliyorum ya da bir matematik işlemi yapacaksam ve bunu direkt bana işlemle gösteriyor. Mesela size daha karmaşık bir matematik işlem vereyim ve gördüğünüz gibi bunu da rahat bir şekilde yapabiliyor. Aynı zamanda expression dediğinizde de clipboard'unuza kopyalıyor ve herhangi bir yere bunu yapıştırabiliyorsunuz. Evet, belki ilginizi çekmemiş olabilir ama videonun devamındaki uygulamaların en azından iki üç tanesinin ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Şimdi o zaman bir sonraki uygulamaya geçelim. Bu da App Cleaner. App Cleaner ne işe yarıyor? Mesela bir uygulamayı silmek istiyorsunuz ama arkada data bırakmak istemiyorsunuz. Uygulamanın mesela en iyi örneği Adobe Photoshop'un hiçbir şekilde bir parçasını, osunu, busunu, klasörünü ya da bir text dosyasını bile bilgisayarınızda bırakmak istemiyorsunuz. O zaman yapmanız gereken App Cleaner'ı kullanmak. App Cleaner'ı açtığınızda direkt şöyle bir ekran bizi karşılıyor ve buraya yapmanız gereken tek şey o uygulamayı tutup sürüklemek. En iyi örneğini vereyim mesela. Ben Rider'ı uzun süredir kullanmıyorum. Bu da bir development uygulaması. Rider'ı buradan buluyorum. Rider'ı sürüklüyorum, bırakıyorum ve gördüğünüz gibi ekranda şu anda üç tane dosyanın bulunduğunu ve totalinde beş nokta sıfır iki gigabayt olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda aşağıda Rider dışında diğer Rider'a ait şu gördüğünüz iki dosyayı da gösteriyor. Buna remove dediğimde direkt çöpe taşıyor ve bundan sonra da çöpe sağ klik yapıp boşalt dediğimde ve enter'a bastığımda uygulama tamamen hayatımdan ve bilgisayarımdan siliniyor. Mesela Mac kullanıcıların belası olan bazı şeyler var. Bunlarda da en iyi örneği zip'ten söyleyebilirim. Bir zip dosyası açacaksınız, bir zip dosyası indirdiniz. Ama bunları Mac'te mesela açamayabilirsiniz. Tabii bu bahsettiklerim bazı formatlar ama mesela bir öğrenciyseniz çoğu okul mesela Mac'in desteklemediği formatlarda zip dosyaları size atıyor. İşte bunun da önüne geçmek ve önünüze gelen tüm zip dosyalarını açabilmeniz için indirmeniz gereken uygulama Unarchiver. Unarchiver'ı açtığınızda şöyle gördüğünüz gibi bir sekme karşımıza çıkıyor ve buradaki tüm zip formatlarını, ben zip diyorum normalde arşiv formatları bunlar, tek tek görüp seçebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir şey var, bir arşivlenmiş dosya indirdiniz ve bunu açacaksınız. Unarchiver'ı açıp sonra dosyayı oraya mı sürüklemem lazım?
Hayır. Zaten burada sürükleyeceğiniz bir yer yok. Burada sadece ayarlar yapabiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey o arşivlenmiş dosyanın üzerine çift dokunmak ve direkt arşivden çıkıyor. Aynı zamanda bir klasörü arşivleyecekseniz de klasöre sağ tıklayıp compress demeniz lazım ve böylece direkt zip olarak kompreslenmiş oluyor. Bu Mac'in kendi özelliği ama buna sağ tıklayıp Open with Unarchiver dediğimde gördüğünüz gibi zip'ten direkt çıkıyor ve sıkıntısız bir şekilde dosya içeriklerini görebiliyorum. İşte bu kadar basit. Diğer bir uygulamamızsa Bartender. Bartender ne işe yarıyor diyeceksiniz. Fark ettiniz mi? Menü barımda bir ok var. Sola doğru gösteriyor. Ve gördüğünüz gibi bu oka bastığımda da menü barımdaki çoğu uygulamayı görebiliyorum. Bu işte Bartender'ın özelliği. Bartender temelinde sizin menü barınızı daha temiz tutmanızı sağlar. Hatta şöyle söyleyeyim, bu kontrol merkezinin solunda kalan yani Wi-Fi ve pil ikonunu bile buraya atabiliyorsunuz. Bunun için de Bartender uygulamasını açıyoruz. İstersek presetler ayarlayabiliyoruz bu arada. Buraya artıya bastığımızda gördüğünüz gibi tek tek neyin nerede olacağını ayarlayabiliyoruz. Bu benim presetim mesela. Pil ve Wi-Fi sembolleri bu Bartender'ın klasörlemesinin dışında kalacak şekilde, diğer tüm uygulamaları da bunu içinde tutacak şekilde ayarladım ki böylece menü barım daha temiz ve düzgün gözüküyor. Özellikle mesela menü barınızda çok fazla şey kullanıyorsanız bence bu sizin için çok iyi. Bu arada bu uygulamaların linklerini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bir diğer uygulamamızsa Fliqlo. Yani aslında bir uygulama değil. Fliqlo ne işe yarıyor? Hemen size söyleyeyim. Mac'iniz uyku durumuna geçtiğinde bir ekran koruyucu açar ve bu ekran koruyucuda da olduğu gibi kocaman saat göstermenizi sağlıyor. Yani aslında böyle ders çalışıyorsanız ya da hani Mac'iniz uyku konumunda bir monitöre bağlıysa ve hani, hani boş kapalı durmasın, estetiklik katsın odaya diyorsanız açık tutabilirsiniz. Burası size kalmış. Bir diğer uygulamamızsa Mac Fan Control. Bu uygulamada bana şunu sağlıyor. Mac'imin fanlarını ya da fanını olduğu gibi kontrol edebilme özgürlüğü. İşte bu Mac Fan Control'ün özelliği. Menü barda sağ üstte görüyorsunuz bir fan simgesi ve sıfır R P M yazıyor. Bu aslında benim Mac'imin fanının şu anda çalışması. Yani çalışmıyor, sıfır R P M. Buraya girdiğimde de Show Mac Fan Control diyorum ve gördüğünüz gibi bir ekran karşıma çıkıyor. Bu ekranda istersem custom bir şekilde fan hızını ayarlayabiliyorum. Onun dışında da presetlerden de Full Blast alıp direkt fanları full R P M'de çalıştırabiliyorum. Şu anda full'de çalışıyor. Burada auto'ya aldığımda da eski ayarlarına geri dönüyor. Bu arada hiçbir şekilde fanınızı da falan bozmuyor. Yani Windows'ta kendi makinenizin fanını kontrol nasıl ediyorsanız Mac versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bunun bu arada Windows versiyonu da var. Dilerseniz onu da indirebilirsiniz. Ben en çok mesela hani bir edit yaparken ya da ağır bir şeyle uğraşırken Mac'imin fanlarının ne kadar hızlı döndüğünü görmek ya da hani nerenin ne kadar ısındığını görmek. Onu da bu arada sağdaki şu panelden görüntüleyebiliyorsunuz. S S D'dir, bataryadır, power supply'dır, bunları tek tek görüntüleyebiliyorsunuz. Bir diğer uygulamamız ise Pasty. Pasty bir Clipboard Manager. Aslında bu macOS işletim sisteminde hiçbir şekilde olmayan bir şey. Bu uygulamayı da açmak için Command Shift V'ye basıyorum ve gördüğünüz gibi Pasty direkt karşıma geliyor. Burada mesela daha önceden kopyaladığım şeyleri görüntüleyebiliyorum. Ve mesela bir tanesine basıyorum. Yapıştırmak için Enter'a basmanız lazım. Kopyalamak için P'ye basmanız lazım. Ve silmek için ise Delete tuşuna basmanız lazım. Bunu tek tek mesela Delete'e basıyorum, Enter'a basıyorum, siliniyor. Mesela atıyorum şu anda gördüğünüz video başlığını şuraya yapıştıracağız. Bunu da yapmamız için Pasty'yi açıp şunu seçip P'ye basmamız lazım ve gördüğünüz gibi video başlığı şu anda buraya yapıştırıldı. Aynı zamanda bu arada Pasty'de burada aşağıda bazı kontroller var. Mesela O'ya bastığımızda da yapıştırıyor ama P'ye bastığımızda hem kopyalıyor hem de yapıştırıyor. Yani daha sonra gidip başka bir yerde onu yapıştırabiliyorsunuz. Genel olarak da Pasty'nin özellikleri bu şekilde. Bence çok yararlı bir uygulama ve herhalde Mac'te şu anda en çok kullandığım üçüncü parti uygulama olabilir. Neyse, bir sonraki uygulamamız Hand Mirror uygulaması. Bu uygulama sayesinde de bir toplantıya gireceksiniz ve webcam'inizin görüntü kalitesini merak ediyorsanız ve nereyi gördüğünü, arka planda nereleri gördüğünü merak ediyorsanız da Hand Mirror'ı kullanabilirsiniz. Hemen size göstereyim. Sağ üstte menü barınıza şöyle ayna görüntüsü oluyor. Buraya bastığınızda direkt gördüğünüz gibi mesela webcam'in görüntüsünü şurada bir yüzen bir alan gibi verdi bana. Ve burada işte mesela arka planım nasıl duruyor? Şöyle ayarlayabiliyorum. Ve şu anda toplantıya girmeye hazır gibiyim. Yani genel olarak da böyle bu arada. Menü barda durduğu için de bu arada işinize çok yarar diye düşünüyorum. Bu sadece bu arada Mac'in kendi webcam'inde yönetmiyor. Aynı zamanda iPhone'unuzu webcam olarak kullandığınızda ya da benim gibi kameranızı webcam olarak kullandığınızda da sizin çok işinize yarıyor. Yani genel olarak da ücretsiz güzel bir uygulama. Arka planınızda hani görmüş oluyorsunuz. Burada aynı zamanda Center Stage destekleyen bir Mac'iniz varsa da burada tek tek Center Stage şeylerini görüntüleyebiliyorsunuz ama bende Center Stage yok. Aynı zamanda şuradaki üç noktaya tıklayarak da gördüğünüz gibi kameraları değiştirebiliyorsunuz, ayarlara girebiliyorsunuz ya da çıkış yapabiliyorsunuz. Evet, yavaş yavaş sona ulaştık. İki uygulamamız kaldı ve bu iki uygulamadan biri One Menu. One Menu aslında benim uzun zamandır YouTube'da takip ettiğim With Marco isimli serbest yazılım geliştiricinin geliştirdiği bir uygulama. Yani bu aslında nasıl desem size bayağı farklı özellikleri var. One Menu'yu açtığınızda sağ üstte menü barınızda gözüküyor ve buraya bastığınızda gördüğünüz gibi C P U'nuzun, memory'nizin yani RAM'inizin aynı zamanda depolamanızın ne kadar dolu olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda aşağıda Window Manager seçeneği var ve bu Window Manager evet Mac'e geldi. Bayağı da oldu yani geleli ama daha ayrıntılı ve daha güzel bir Window Manager. Onu da göstereceğim. Aynı zamanda Clipboard History'yi görebiliyorsunuz. Tabii kullanmak için Premium'a yükseltmeniz lazım. Ve Keyboard Cleaning modu var. Buna bastığınızda da Mac'inizin klavyesi artık hiçbir şekilde hiçbir fonksiyonu anlamıyor. Kilit tuşu da buna dahil. Keyboard Cleaning modu kapattığınızda da Mac işlevleriniz tekrardan yerine geliyor. Şimdi size Window Manager göstermek için şöyle iki tane Finder tab'i açtım. Ve gördüğünüz gibi allak bullak boyutları var. Yani hatta şöyle söyleyeyim, şunu biraz şöyle büyüteyim ve One Menu'nun Window Manager sayesinde direkt şuradan Command'a basıp tuttuğumda gördüğünüz gibi oradaki boşluğu doldurabiliyorum. Ya da mesela bunu birazcık daha küçülteyim, şu kadar ve bunu da daha da büyütmek istiyorum. Command'a basıyorum, tutuyorum, Ve gördüğünüz gibi direkt boyutlandırabiliyorum. Bu arada bunu her uygulama için yapabiliyorsunuz. Tabii Mac'te bazı uygulamaların boyut sınırlaması var. Boyut sınırlaması olmayan uygulamalarınızda çok kolay bir şekilde yönetebiliyorsunuz. ChatGPT'yi mesela tutuyorum, command'a basarak şuraya getiriyorum ve tık bıraktığım gibi gördüğünüz gibi orada yerini alıyor. Bu arada Windows Manager'ın bu iki uygulamasında ne kadar boşluk kalacağını da değiştirebiliyorsunuz. Burası tamamen size kalmış. Ve One Menu'de bu şekilde güzel bir uygulama. Ve gelelim son uygulamamıza. Bu uygulamada ChatGPT'nin kendi resmi uygulaması. ChatGPT uygulaması sayesinde de yani bir nevi yapay zekaya bilgisayarınızda tarayıcı açmadan erişebiliyorsunuz. Ben de mesela aşağıda dock'ta şu anda duruyor ChatGPT. Ama ben bunu açmadan da erişebilirim. Option Space yaptığımda gördüğünüz gibi aşağıda bir yüzen text box karşımıza çıktı. Ve buraya da mesela bana bir tekerleme anlat diyelim. Enter'a bastığımda da direkt ChatGPT dört o'ya şu anda bağlandım. Bu arada Plus ya da Pro sürümüne gerek yok bunu yapmak için. Direkt ücretsiz ChatGPT'nize de burada kullanabiliyorsunuz. Ve bunu Mac'inizin yapay zekasına da ekleyebiliyorsunuz. Tabii o başka bir videonun konusu. Yani genel olarak da böyle. Bu arada herhangi bir şekilde web uygulamasına göre eksisi yok. Hatta artıları var. Direkt web tarayıcınızı kapattığınızda normalde ChatGPT konuşmanız giderken bu olduğu gibi kalıyor. Çünkü bu direkt bir uygulama. Bu arada Option Space'e bastığınızda sürekli geliyor. Bir kere daha bastığınızda gidiyor. Hani bu artık sizin yani ne kadar Option Space'i sevdiğinize bağlı değişir. Evet, genel olarak da Mac'inizi baştan yaratacak on uygulama bu şekilde ve bunun ikinci partı da gelecek. Onun için de takipte kalmayı unutmayın. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.